Pislik!
Ne ötebilir, ne ötebilir?
Bilmiyoruz, göreceğiz. Gel.
İnşallah.
Gel şuraya.
Evet. Valiz geçti bu arada.
Valiz ne zaman geçti lan?
Öyle mi?
Ya- yana koydum, yanda bant var.
Makineye koydum.
Tamam tamam bekle. Evet.
Benim göğüslerim yapma da.
Arkadaşım.
Dayanıklı olsun diye karbon fiber yaptım. O ötüyor. Oğlum ne ötebilir bende işte.
Bilmiyorum, İbrahim'e söyle. İbrahim yoklasın seni, bir şey yapsın. Bende ne ötüyor sor.
Ha bende ne ötüyor olabilir hayatım ya?
Bilemiyorum ki, bir bakayım.
Hayır şimdi güvenlikçi arkadaş da bakacak yani.
Ben ne kadar yokluyorum hocam şimdi?
Soruyorsun buradan burada mı diye.
Nere, nereye kadar?
Burada mı diye yoklama.
Şöyle.
Arkadaşım lütfen. Evet İbrahim bir bakar mısın etrafına, bana ben bir şey var mı?
Hayır ben kolyemi falan mı unuttum acaba göremiyorum.
Aa, yok muhteşem.
Küpelerim mi ötüyor? Yok. Ay inanılmaz bir daha deneyeceğim. Ah tesadüf. Kötü mü o zaman geçtikten sonra ötüne göre?
Arkadaşım tamam hadi İbrahim'i çağır çabuk, İbrahim gelsin.
Bunları da Bursa Sanayi'de yaptırmıştım.
İbrahim gelsin. İbrahim gel.
İbrahim çabuk gel lütfen.
Niye öttü hocam bu sefer? Hepimiz geçtik.
Tamam artık ötmüyor.
Evet al valizi, al valizi, al valizi çabuk koşun.
Ben taşıyayım ben.
Uçağa koşsana uçağa. Uçağa koşsana.